İstanbul'dan ayva da gelir, nar gelir. Döndüm baktım bir edalı yar gelir. Gelir desen dar gelir. Gün aşırı alacaklılar gelir. Anam anam dayanamam. Bu iş bana zor gelir. İstanbul'un orta yeri sinema. Garipliğim, kimsesizliğim, duyurmayın anama. El konuşur dövüşürmüş, bana ne? Sevdalım, boynuna vebalım, senin yüzünden bu halım. Kim söylemiş beni Süheyla'ya vurulmuşum diye? Kim görmüş ama kim elini öptüğümü yüksek kaldırımda güpegündüz? Melati almışım da sonra alemlere gitmişim öyle mi? Onu sonra anlatırım. Fakat kimin bacağını sıkmışım tramvayda? Güya bir de Galata'ya dadanmışız. Kafaları çekip çekip orada alıyormuşum soluğu. Geç bunları anam babam geç. Geç bunları bir kalem. Bilirim ben yaptığımı. Ya muallay sandal atıp ruhum vicdanını söyletme hikayesi. Geç bunları anam babam geç. Lakin beni bu güzel havalar mahvetti. Böyle havada istifa ettim evkaftaki memuriyetimden. Böyle havada aşık oldum. Eve ekmekle tuz götürmeyi böyle havalarda unuttum. Şiir yazma hastalığım hep böyle havalardan yüksekti. Beni bu güzel havalar mahvetti. Mektup alır, efkarlanırım. Şiir yazar, efkarlanırım. Kahve içer, efkarlanırım. Bilmem benim derdim neyden. Bir okla yaralı kalbim, boyacının sandığında. Güvercinim kağıt helvasında. Sevgilim kayığın burnunda. Yarısı balık, yarısı insan. İn miyim, cin miyim? Ben neyim?
Ağlasam sesimi duyar mısınız? Mısralarımda. Dokunabilir misiniz gözyaşlarıma ellerinizle? Bilmezdim şarkıların bu kadar güzel, kelimelerinse kifayetsiz olduğunu bu derde düşmeden önce. Bir yer var biliyorum, her şeyi söylemek mümkün. Epeyce yaklaşmışım, duyuyorum, anlatamıyorum.